Şehadet mertebesine ulaşırsa onlar ölmüyorlar. Hayatta olan şehitlerin dışında ölen kimseler gibi değildir onların halleri. O yöneldi, cebine yine 5 dirhem girdi. 6 dirhem girmedi. Yani kişinin kazanacağı veya boğazından geçeceği rızkı daha kişi doğmadan bellidir. Fakat kişiye burada bir tercih hakkı verilir. Bu Allah yani bunları işittiğinde hemen Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelir. Der ki ey Allah'ın Resulü, ihtiyaç sahibi olan, yardıma muhtaç olan kim varsa onun yardımında bulunacağız. Şu zamanda da yardıma
Amin, amin ve ya Erhamer Rahimin. El Fatiha ma'a salavat.